Sayfa 256'dan okuyorum. Bugün vicdan hürriyetinden bahsedenlerin gözlerine dört yoldan gelen şu mektubu sokmak münasip olur. Osmaniye'de seyyar kitapçılık eden Emin Efendi bize nakletti. Geçmiş dönemde, yani CHP Tek Parti diktası döneminde Fevzi Paşa istasyonunda kitap satarken bir jandarma kumandanı yanıma geldi. Kur'an-ı Kerim ve diğer dini eserlerin bulunduğu bavuluma ayağıyla teperek, "Bunlar nedir?" dedi. "Kur'an cüzleridir" dedim. "Çıkar onları" dedi. Çıkardım. "Parçala bunları" dedi. "Kur'an nasıl parçalanır?" dedim. "Parçala diyorum yok sana, yoksa kafanı parçalarım." Gözyaşlarımla ellerim titreyerek Kur'an cüzlerini parçaladım. Bir yığın oldu. Sonra o zalim bir kibrit çaktı, Kur'an cüzlerini yaktı.